Dedemin flörtü mü var yani? Yok artık ya.
Karışmayın siz. Dedeniz ne istiyorsa onu yapar.
Ya doğrusu ben de kendimi kötü hissettim baba.
Çocuklar, ben de ilk duyduğumda sizin verdiğiniz tepkiyi verdim. Ama yani dedenizin de bir hayatı var. O da istediği gibi yaşar.
Bu erkek milleti böyle işte. Sen ölmeye gör. Hemen bulur birini.
Ne biçim laf o?
Kusura kalmayın Haluk Bey ama ben bu durumu kabullenemem.
Emineciğim, hepimiz zamanla alışacağız.
Kimmiş peki? Tanıştınız mı?
Kendileriyle henüz tanışamadık ama tanışacağız.
Ben hayatta o gün eve gelmem ha. Şimdiden söyleyeyim.
Olmaz öyle şey. Bütün aile bir arada olacak.
Evet. Geleceksin ve cici anneannenin elini öpeceksin. Herkes burada olmalı.
O gelecek diye temizlik bile yaptık.
İyi yapmışsın. Hem bir kere ona böyle tavır alacağınıza ben nasıl yardımcı olurum diye düşünün.
Evet ya. Havuç, dedemi yalnız bırakmayalım.
Şş, alo.
İyi tamam.
Emine, hazırlık yapmamız lazım.
Tabii tabii yaparız. Ne de olsa görücü geliyor. Güzel karşılayalım.
Aman merak etmeyin siz. Ben gerekeni yaparım. Herhalde babamı mahcup edecek halimiz yok.
Ha işte bakın bana güvenmeyin. Ben mahcup edebilirim her an.
Neymiş bu kadının adı?
Kendilerinin adı Yeliz.
Yeliz. İsminde bile meymenet yok.
Ne?
İlk duyduğumda böyle bir garip hissetmiştim. Şimdi hiçbir şey hissetmiyorum.
Vallahi ben kadını acayip merak ediyorum ha. Acaba nasıl bir şey çıkacak? Baban da öyle bir anlattı ki.
O ne demek ya?
Kendileri sizi merak ediyor. Kendileri görüşmeyi arzu ediyor. Yani sürekli kendileri diyor. Acayip bir şey çıkacak bunun altından ama neyse göreceğiz.
Vallahi benim düşündüğüm tek bir şey var. O da babam. Yani babam iyi olsun, gerisi hiç önemli değil.
Herhalde. Anladın sonunda. Kendilerinden de merak ediyorum.
Hayatım, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii aşkım.
Ben ölürsem başka biriyle evlenir misin?
Ne?
Eğer ben ölürsem başka biriyle evlenir misin?
Ya Duygu saçma sapan bir soru bu ya. Ağzından yanarsa Allah korusun hayatım.
Dedemin olayı aklıma getirdi.
Saçmalama Duygucuğum lütfen ya.
Söylesene.
Batu'yu.
Hadi sevgilim.
Ya.
Berke.
Hayatım saçmalıyorsun lütfen ya. Ne demek o? Ne biçim soru bu?
Ben öldükten sonra nasıl bir kadınla evlenirdin?
Hayda. Baban evleniyor ama en zor sorularla ben muhatap oluyorum.
Ya hadi söylesene nasıl bir kadın ya?
Ya bir kere bu pek mümkün değil.
Nereden biliyorsun?
Çünkü böyle sorularla ben senden önce giderim de ondan mümkün değil. İyi geceler.
Alo. Çok merak ediyorum. Ya çok merak ediyorum. Haluk uyuyacaksın şimdi, dönsene ya.
Aa, uyuyorum ya. Aa.
Çok merak ediyorum.
Söylemezsen sabaha kadar uyutmayacağım Berke. Benden sonra biriyle birlikte olur muydun?
Angelina Jolie dahil mi bu işe?
Şımarma Berke.
Hayatım, ben sensizliği düşünemiyorum. Senden sonrasını nasıl düşüneyim? Hayatımın sonuna kadar seninle olacağım.
Canım benim. Oh.
Hadi uyuyalım hayatım.
Aa, Haluk söylesene ya.
Meltem.
Hı.
Bak sen o kadar mükemmelsin ki. Yani <clears throat> şöyle ki sağlıklı besleniyorsun. Sürekli spor yapıyorsun. Vitaminler alıyorsun. Böyle doğal şeylerle besleniyorsun. Sen bundan sonra en az 250 yıl daha yaşarsın.
Ay orası hiç belli olmaz.
Gidecek biri varsa, ölecek biri varsa o da benim.
Ay Allah korusun ya.
Vallahi lap lap yiyorum ben, fazla yaşamam.
Allah korusun. Ayrıca sen ölme. Yani sen bizim babamızsın. Bu ev sensiz olmaz. Sakın benden önce ölme, olur mu? Ben sensiz yaşayamam.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.